Herkese merhaba. Spor Toto'da yeni bir yayına sizlerle birlikteyim. Bugün e, biraz farklılık olsun istedim. Evimin bahçesinde, ağacın dibinde, serin havada yayın yapmak istedim. Tahminlerime geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenip değerli yorumlarınıza katkıda bulunursanız sevinirim. Sonuçta ben bu videoları gerçekten çok zor zaman ayırarak çekiyorum. Bunu da bilmenizi istiyorum. Zaten her hafta belirtiyorum. Gerçekten e, ciddi ilgi gösteren arkadaşlar var. Ben kendilerine teşekkür etmek istiyorum burada huzurlarınızda. Ee, yine dar ve geniş kupon olmak üzere iki farklı kupon oluşturduk. Dar kuponumuz otuz iki T L, geniş kuponumuz iki yüz elli altı T L. Hemen tahminlerime geçmek istiyorum. İlk karşılaşmamız Ceará Atletico Paranaense karşılaşması. Ceará takımı Brezilya'da çok fazla beraberlikler alan bir takım. Beraberliklerle ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bu karşılaşmada açıkçası ben eminim birçok kişi beraberlik seçeneğini değerlendirecektir. Tabii bunlar sizin tercihleriniz. Ben saygı duyuyorum ama ben burada Atletico Paranaense takımını önde görüyorum. Yani bu karşılaşmayı bana göre Atletico Paranaense takımı kazanacaktır. Ben çifte şansa geçmedim. Direkt Atletico Paranaense şeklinde aldım. Çünkü ben Paranaense'ye güveniyorum. Önde görüyorum bu karşılaşmayı. Ceará'nın ben Atletico Paranaense'yi yenebileceğini zannetmiyorum. Burada taş çatlasa beraberlik alır ama ben beraberliğe de pek ihtimal vermiyorum bu maçta. Paranaense bu karşılaşmayı bence kazanacaktır. Ben burada dar ve geniş kuponlarımda Atletico Paranaense kazanır iki şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Eğer tereddütünüz varsa arkadaşlar sıfır ekleyebilirsiniz bütçeniz uygunsa, ama ben e, kendi bütçem e, çerçevesinde ben sıfırı eklemedim. Ben direkt Paranaense takımını önde görüyorum. Direkt Paranaense kazanır diyorum. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim. İkinci karşılaşmamız Corinthians Atletico Mineiro karşılaşması. Ev sahibi Corinthians takımı gerçekten bu sene iyi gitmiyor ligde. Yani bu karşılaşmaya baktığımız zaman ben e, Mineiro takımını çok fazla önde görüyorum. Yani burada şöyle söyleyeyim. Mineiro takımı bu maçı vermeyecektir. Yani sıfır ikisi çok sağlam bir seçenek bana göre. Direkt iki veririz, sıfır biter. sıfır veririz, direkt iki de bitebilir. O yüzden hiç riske girmeye gerek yok. Burada sıfır iki çifte şans şeklinde almamız bence en sağlıklı, mantıklı olanı. Ben burada dar ve geniş kuponlarımda Atletico Mineiro kaybetmez sıfır iki çifte şans şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Aklınıza yatıyorsa. Hemen bir diğer karşılaşmamız Goianiense Palmeiras karşılaşması. Yani bu karşılaşmada baktığımız zaman ben Palmeiras takımının önde olduğunu düşünüyorum. Ee, ama direkt kazanabileceği konusunda biraz tereddütlerim var. Tabii ki Palmeiras çok ağır favori, çok iyi gidiyor ligde. Maçta da ön planda olduğunu söylemek lazım. Ama bence burada bir e, sürpriz aramamız lazım diye düşünüyorum. Hafif de olsa ben burada bir sürpriz aradım. Burada dar ve geniş kuponlarımda sıfır iki çifte şans Palmeiras kaybetmez şeklinde aldım. Eğer sizlerin bütçesi düşükse, yani ne bileyim elli kuruşluk, dört liralık, sekiz liralık, on altı liralık oynuyorsanız burada ben eminim birçoğunuz Palmeiras'ı tek atacaktır. Bu da size kalmış bir şey ama bütçeniz biraz genişse e, sürpriz aramanızı ben sizlere öneriyorum. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim.
Internacional Juventude karşılaşması. Internacional takımı e, bu sene gerçekten kötü giden bir ekip ama e, bir yerde bir reaksiyon göstereceklerini düşünüyorum. Yani bir çıkış yakalayacaktır mutlaka Internacional takımı. Lig daha uzun. Yani tabii ligi kaçıncı sırada bitirir kestirmek güç şu anda. Ben bu karşılaşmada Juventude takımının Internacional'i yenebileceğini düşünmüyorum. Yani burada bu karşılaşmayı kazanan bir taraf olursa bu Internacional olur. Ama ben burada Internacional tercihini de direkt riskli görüyorum. Çifte şansla bence geçilmesi gereken bir karşılaşmadı. Çünkü Brezilya'da çoğu maç sıfıra e, yakın olduğunu söylemek lazım. Bildiğiniz gibi çoğu maç sıfır bitiyor her hafta. Ben burada dar ve geniş kuponlarımda Internacional kaybetmez bir sıfır çifte şans şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir diğer karşılaşmamız Degerfors Malmö karşılaşması. Malmö e, şu anda ligde iyi giden ekiplerden biri. Hafta arası da Şampiyonlar Ligi ön eleme karşılaşmasında Riga deplasmanında turu geçmesini bildiler. Bu karşılaşmada da Malmö takımının favori olduğunu düşünüyorum işin doğrusu. Yani burada bu maçı kazanacak bir taraf varsa bu Malmö olur. Yani ev sahibi ekibin burada maç kazanması bana göre söz konusu bile değil. Yani çok anormal bir şey olmazsa Malmö ne bileyim dokuz kişi on kişi falan kalmazsa burada Malmö bu maçı kazanabilir. En kötü kaybetmez diye düşünüyorum. Ama ben burada e, Avrupa dönüşü olduğundan dolayı bir ufak da olsa sıfırlı bir sürpriz aradım. Burada dar kuponlarımda iki diyorum. Geniş kuponlarımda sıfır iki çifte şans Malmö kaybetmez şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim. Elfsborg Östersund karşılaşması. Elfsborg takımı geçen hafta doksan artı yedide yani uzatmanın da uzatmasında gol atarak Örebro'yu geçmesini bildiler. Burada yani Toto'yu beş yüz küsür kişi bildi geçen hafta. Elfsborg galibiyetinin çok fazla önemi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Türkiye'nin tekiydi. Tabi burada benim çok değerli bir abim var. Elfsborg maçı sıfır bitseydi kendisi on dört bilecekti. Birçok on beş bilen insan aradan çıkacaktı. Ben kendisi adına tabii üzüldüm. İsmini burada belirtmek istemiyorum. Kendisini de burada sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu karşılaşmaya baktığımız zaman ben Elfsborg takımının hata yapmasını beklemiyorum. Bana göre bu karşılaşmayı net kazanması lazım. Geçen hafta işi uzatmalarda bitirdi ama bu hafta bu iş uzatmalara kalmayacaktır diyorum. Burada dar ve geniş kuponlarımda Elfsborg kazanır bir şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Norrköping Häcken karşılaşması. Bu karşılaşmada son haftalarda form tutan Norrköping takımını önde görüyorum ama Häcken takımında burada sürpriz yapıp beraberlik çıkartma ihtimali olduğu düşüncesindeyim. Burada Norrköping takımının ben e, direkt kuponlarda bir şeklinde alınmasını pek doğru bulmuyorum kendi adıma. Ben burada dar ve geniş kuponlarımda bir sıfır Norrköping kaybetmez şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bakın burada Norrköping takımı ön planda. E, galibiyete bir adım daha yakın ama bu karşılaşmada beraberlik ihtimali de yok diyemem. Ben o yüzden işimi şansa bırakmadım. Bu karşılaşmada dar ve geniş kuponlarımda bir sıfır Norrköping kaybetmez şeklinde aldım. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim. Sizlerin çok fazla vaktini almak istemiyorum. A I K Solna Kalmar karşılaşması. Bu karşılaşmaya baktığımız zaman ben e, A I K takımının e, bu sene çok fazla güven verdiğini düşünmüyorum. Yani belki birçok kişi eminim A İ K'in adına bakıp da ya A İ K bu maçı kazanır, A İ K şöyle, A İ K böyle falan diyebilir ama kazan ayağı öyle değil. Ben burada kesinlikle bir sürpriz araması taraftarıyım. Yani burada baktığımız zaman ben A İ K takımına gidemiyorum. İşin doğrusunu söyleyeyim. Yani ben A İ K kazanır diyemiyorum. Deplasman ekibi de kazanır diyemiyorum. Benim için buradaki en ideal tercih beraberliktir. Ben burada dar ve geniş kuponlarımda sıfır şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir diğer karşılaşmamız Göteborg Mjällby karşılaşması. Yani burada baktığımız zaman Göteborg takımında yani ismine falan cismine bakmaya gerek yok. Hiç istikrarlı, iyi gidişatı olan bir takım değil. Ben burada Göteborg takımını favori görmüyorum. Yani belki bahis siteleri, Avrupa piyasası, dünya piyasası Göteborg'u favori görebilir ama benim kafamda, beynimde Göteborg takımı e, favori değil. Yani favori olmasını gerektirecek bir oyun yok ortada. O yüzden e, burada Göteborg'u ben e, kazanır diyemiyorum. Deplasman ekibi Mjällby için de ben burada kazanır diyemiyorum. Yani burada da sıfırı bence değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum. Tabii tercihler sizin. Ben e, gerek A İ K maçı olsun gerek Göteborg maçı olsun ben burada beraberlikte daha fazla ön planda olduğu düşüncesindeyim. Ben bu karşılaşmada da dar ve geniş kuponlarımda beraberlik şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı öneriyorum. Aklınıza yatıyorsa sevgili dostlar, arkadaşlar. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim. Djurgården Sirius karşılaşması. Bu maçta e, ben ev sahibi takımının önde olduğunu düşünüyorum. Yani burada Djurgården takımının ben e, hata yapmasını beklemiyorum. Bana göre bu karşılaşmayı kazanır. E, kazanması lazım. Yani kazanacak gücü olduğunu düşünüyorum. Yani Sirius'un burada ben e, galibiyet çıkartmasına pek ihtimal vermiyorum işin doğrusu. Beraberlik çıkartmasını da zor görüyorum. Ben burada dediğim gibi Sirius, e, Djurgården'i önde görüyorum. Buradaki tercihim benim. Dar ve geniş kuponlarda Djurgården kazanır bir şeklinde aldım. Sizlere de almanızı tavsiye ediyorum. Eğer aklınıza yatıyorsa tabii. Bir diğer karşılaşmaya geçelim hemen.
Halmstad Varbergs karşılaşması. Yani bu karşılaşma Toto'da gerçekten çok zor bir karşılaşma. Yani bu karşılaşmayı mesela yüksek bütçeli oynayıp da ne bileyim iki yüz elli altı, beş yüz on iki veya bin küsür T L'lik bütçelerle oynayan insanlar eğer tek atıp geçebilirse, çünkü çok e, karmaşık bir karşılaşma. Bu karşılaşmayı tek atıp geçenin Spor Toto'yu bilme şansı bana göre çok yüksek. Kilit maçlardan biri olduğunu söyleyebilirim bu karşılaşmanın. Yani burada Varbergs takımının alt sıralardan kurtulmak için e, bu tür maçları kazanması lazım. Benim buradaki öngörüm, yani ev sahibi ekip bu karşılaşmayı kazanamayacak. Yani sanki böyle ev sahibi kaybetmez gibi gözüküyor ama Varbergs'in ben bu maçı vermeyeceğini düşünüyorum. Uzun süre bu maç berabere gidecektir bence. Ee, eğer alan bir taraf olursa bu Varbergs olacaktır. Bir tane atıp maçı alabilir diye düşünüyorum. Benim için buradaki tercih, ön planda olan tercih deplasman ekibinin kaybetmesi, yani sıfır ikisi. Ben burada Varbergs takımının Halmstad'a maç vereceğini düşünmüyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Belki birçoğunuz bir sıfır çifte şansa yakın olabilirsiniz. Bu tercih meselesidir ama ben burada hissiyatımla hareket ederim. Benim için buradaki tercih Varbergs kaybetmez şeklindedir. Ben burada dar ve geniş kuponlarımda Varbergs kaybetmez sıfır iki çifte şans şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim. Columbus New York City karşılaşması. Arkadaşlar baktığımız zaman e, burada Columbus takımı e, evinde özellikle iyi sonuçlar alan bir takım. Yani baktığımızda evinde genelde inatçı olduğunu söylemek lazım. Ama e, New York takımı da gerçekten iyi bir takım. Yani burada baktığımız zaman e, maçı beynimde canlandırdığım zaman ben burada Columbus takımının bu maçı kazanabileceğini düşünmüyorum. Sahadan en fazla alacağı sonuç bence beraberlik olacaktır. Son maçlarda çok e, savunmada hatalar yapıp geriye de düşen bir ekip Columbus takımı. Burada bence sıfırla birlikte çifte şans değerlendirilmeli. Ben burada işin doğrusu New York takımını bir adım önde görüyorum. Yani bu karşılaşmayı kazanan bir takım olursa bu bana göre New York takımı olacaktır. Benim buradaki tercihim dar kuponlarda sıfır, geniş kuponlarımda sıfır iki New York City kaybetmez şeklinde oldu. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim. Philadelphia D C United karşılaşması. Bu karşılaşmada normalde baktığımız zaman e, ev sahibi takımını önde görüyorum ama burada e, net bir şekilde e, maçı kazanır diyemiyorum. Yani kay, e, burada beraberlik çıkmayacaktır diyorum. Yani burada e, D C United da bu maçı kazanabilir. E, Philadelphia takımı da kazanabilir. Benim buradaki kişisel düşüncem beraberlik haricinde bir sonuç çıkacaktır. Ama bir olacaktır maçın sonucu, ama iki olacaktır. Ama mutlaka beraberlik haricinde bir sonuç çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Yani iki takımı kıyasladığımız zaman şu takım şu takıma göre çok fazla baskın diyemiyorum. Yani mutlaka biri skoru bozacak kendi lehine diyorum. Eşit görüyorum yani şartları. Ben burada e, Kupon bedellerinden dolayı, ev sahibi olmasından dolayı dar kuponlarımda Philadelphia aldım. Ama e, bu bütçeyle alakalı bir şey. Geniş kuponlarımda bir iki çifte şans şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Eğer benim dar kuponlardaki bütçem biraz yüksek olmuş olsaydı burada dar kuponlarda da bir iki şeklinde alabilirdim ama ev sahibi olması hasebiyle ben burada dar kuponlarda bir diyorum. Geniş kuponlarımda bir iki çifte şans şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bu karşılaşmayı bana göre arkadaşlar bütçenizi bir tık arttırın. E, çifte şansa geçmeye bakın diyorum. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçiyoruz. Los Angeles Real Salt Lake karşılaşması. Ben burada Los Angeles takımını e, önde görüyorum. Açıkçası maçı da kazanacağı öngörüsündeyim. Hata yapmasını beklemiyorum burada Los Angeles takımının. Belki birçoklarınız sürpriz arayabilir ama ben burada e, sürprizi gerçi aransa burada sıfırla aranır gibi geliyor ama ben burada sürpriz yaşanacağını düşünmüyorum. Burada dar ve geniş kuponlarımda Los Angeles kazanır bir şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir diğer karşılaşmamız, son karşılaşmamız Minnesota Seattle karşılaşması. Minnesota takımı burada lider Seattle'la oynayacaklar. Şöyle bir şey var. Minnesota takımı özellikle iç sahada çok istekli, coşkulu, arzulu oynayan bir takım. Ben burada işin doğrusu deplasman ekibi yani lider Seattle'ı yıkıyorum. Ben burada Minnesota takımının bu istekli, arzulu, coşkulu oyununa güveniyorum. Özellikle iyi de bir seyirci desteği var arkasında Minnesota takımının. Yani ben baktığım zaman maç ev sahibi kaybetmez bana çok daha cazip geliyor. Lider olması benim için deplasman ekibinin Seattle'ın o kadar önemli değil. Ben burada hissiyatımla hareket ederim. Analizlerimi, istatistiklerimi, maç öngörülerimi, maçları izlerim. İzleyemediğim maçların özetlerine bakarım. Ben burada Minnesota takımını açıkçası önde görüyorum. Kaybetmeyecektir diyorum. Ben burada dar ve geniş kuponlarımda Minnesota kaybetmez bir sıfır çifte şans şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, dar kuponumuz otuz iki T L, geniş kuponumuz iki yüz elli altı T L. Tabii ben sizlere kuponun tamamını oynayın diye bir şey demiyorum. Aklınıza yatan seçeneklerimi değerlendirebilirsiniz. Sonuçta belki benden iki maç üç maç alacaksınız. Kaderiniz farklı yöne gidecek veya negatif yöne gidecek. Bu size kalmış bir şey. Ben e, naçizane düşüncelerimi, görüşlerimi sizlerle paylaşıyorum. Her hafta Toto oynarım. Oynadığım maçları da burada sizlerle paylaşırım. Umarım sizler için faydalı bir yayın olmuştur. Ben şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Şans yanınızda olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.